Selamun aleyküm hocam diyor. E tamam, yeterli sen evlenmek istiyor olman. <laughs> Mesele bitmiş. Çıkarsın ortaya. Kimden istiyorsan evlenmek söylersin hemen. O da gider hemen senden evlenir. Bulunmaz Bursa kumaşısın zaten. <laughs> Ondan sonra. Pek lazımsın yani. Çok önemlisin. Efendim. Ender mahlukattan böyle inşallah bulunacak. Senin evlenmek istemen tamam. E karşındaki adam, karşındaki hanım senin için ne diyor? E soracak. Müslüman mısın? Tabii Müslümanım diyeceksin. Ne yapıyorsun? Sırtını duvara sürerek kaşıyor. E, e o zaman ormana gideceksin. <laughs> Orada da ağaca sırtını sürterek kaşıyanlar oluyor böyle. Ağaç sallanıyor kaşırken. <laughs> İnşallah o kokundan seni anlar zaten. <laughs> Ya öyle hırtlar var. Mesela bir kız görüyor, hanım kız görüyor. Ya diyor ben bekarım diyor, hemen evlenmek istiyorum diyor. Yani sanki bütün mesele onun. O bekar, o da bekarsa bitti yani. Onun istemesi yeterli. Kardeşim sen ahiret için, ahirete beraber olacağın Allah'ın tecellisini talep ediyorsun. O talebinde Müslüman kadın ne diyecektir? Sen Allah'a kendini adadın mı diyecektir. Adadın mı diyeceksin. Ne yaptın? Adadıysan yeri göğü birbirine katıyor olman lazım senin. Uykunun ve yemeğin dışında gece gündüz tebliğ yapıyor, İslam'ı yayıyor olman lazım. E sen ne yapıyorsun? Okey oynuyorsun, bridge oynuyorsun. İnternette e, laf kalabalığı yapıyorsun. Efendim gidiyorsun e, işte diskoda kendi kafanda adamlar buluyorsun. Onlarla eğleniyorsun. Sonra sıkıntı basıyor, bunalıyorsun. Oturduğun yerde horlayarak uyuyorsun. Bomboş adamsın. Olmaz. Mümin bir kadın önce takvaya bakar. Derin imanın var mı? Allah'tan çok korkuyor musun? Kimi Allah'tan daha çok korktuğunu, daha takva olduğunu görürse mümin kadın, kalbi onu sever. E sen diyeceksin ki benim boyum var. E ayıdaki boy senden daha fazla. Diyeceksin ki işte benim omzum şu kadar. Mandada daha fazlası var. <laughs> Değil mi? E diyeceksin ki benim kilom daha fazla. Fil senden daha ağır. Değil mi?
Boyun zürafayla <laughs> kıyaslayamazsın. Onlar geçerli olmaz. Kadın tiksinir senden. Pislik görür, et yığını olarak görür. Bağırsağı olan, karaciğer olan, dalağı olan, proteinden, etten oluşmuş bir varlıksın nihayet. Sen kendini badem şekeri gibi görüyorsun herhalde. Yahut ne bileyim böyle lokum gibi falan mı görüyor acaba? Değil. İnsan acz içindedir. İnsanın bir özelliği yoktur o anlamda. Ancak takvayla güzel olur. İmanıyla güzel olur. İstediğin kadar artistlik yap. Bakıyorum bazen internette, Facebook'a giriyorum. Hep birbirinin aynı resimler. Ya bir yatta çekilmiş, kiralık yatta bir resim çektirmiş. Lüks bir arabanın kapısını açmış, orada resim çektirmiş. Orada bakacak adam, ha diyecek bu zenginse, tamam iş bitti. Arabada şey, ya atın eşeğin üstüne çıkmış bir resim çektirmiş. Ondan sonra. Bunlar olmaz. Sen Facebook'a takvanı koy. İslam'a hizmetini koy. Değil mi?
Tabii hocam.
İslam'a nasıl hizmetini? Sen onu öyle sevil.
Evet.
Oranı buranı açmakla, oranı buranı göstertmekle. Mezarda çürüyecek. Nereni göstertirsen göstert, oran mezarda çürür. Kısa sürede çökersin. yirmi yaşındaysan iki on senede kırk yaşına girersin. Bitti. Bir iki on sene sonra altmış yaşındasın zaten. O da yaşarsan. Ondan sükse olmaz. Etle kemikle sükse olmaz. Geçici heveslerle sükse olmaz. Efendim yok ben işte şu okuldan mezunum. Herkes okul mezunu, sokak dolu. E param var. E param varsa insan zaten bir, insan bir tabak yemek yiyor, fazlası zararlı oluyor. Değil mi?
Tabii.
Herkes rejim yapıyor aşağı yukarı benim bildiğim. Yememeye dikkat, yemeğe değil yememeye dikkat ediyorlar. Nasıl yemekten kurtulsak onun peşindeler. Onun için bu kafadan kurtuluş. Şimdi mesela bir şey ben görüyorum. Güzel bir kız görüyorlar, bir hanım kız görüyorlar. E ben talibim evlenmeye. Ne özelliğim var? Eşek özelliklerin hepsi var. İnsan <laughs> özellikleri onlar yok diyor. E o zaman bırak. Eşek özelliğin varsa git bir eşekle tanış. Bin üstüne gez adada. <laughs> Akıl, derinlik, takva, sadakat, vefa, şefkat, merhamet, sevgi, Allah aşkı, fedakarlık, diğergamlık, Allah'a kendini hibe etme, Allah'a tam teslim olma. Bunlar güzeldir. Herkeste et kemik var. Herkeste sende olan her şey var. on gram fazla, on gram eksik, aşağı yukarı birbirine aynı yani. Bu bakışınız yanlış. Kadınlar sizi oturup evde beklemiyorlar. Bütün sorun bunların sanki meslek sahibi olması, bir de boyu bosu falan, eti kemiği. Kafaya jöle süren ortaya fırlıyor. <laughs> Yandan artistik pozlar falan, bön bön bakarak resim çektiriyorlar. <laughs> Böyle ormanda bazen hayvanlara ışık tutuyorlar. Hayvan dehşete kapılıyor böyle. <laughs> Bön bön bakar böyle. Bir de gözünde börtletiyor, daha da iyi olacağını düşünüyor yani. Hani böyle <laughs> iri gözlü falan hoş adam. <laughs> Tiroid hastası gibi, Allah vermesin tabii, o bir suç değil de yani, ancak tiroid hastalığında olur o. Bir kere aptallığın elinden yüzünden akıyor. Akılsızlığın elinden yüzünden akıyor. Onu kaldır. Akıllı ol. Olgun ol. Allah'a teslim ol. Allah için sevmeyi öğren. Allah'ın tecellileriyle karşılaştığını bil. Beynin içinde Allah'ın sana görüntü gösterdiğini bil. Öyle olursan Allah senin karşına en güzel insanları çıkarır. Ben mesela kendimi Allah'a adadım.
İnşallah.
Hep Allah için yaşadım elhamdülillah. Allah en güzel kadınları benim karşıma çıkarttı. En güzel sevgileri bana yöneltti Allah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Maşallah.
En güzel evlerde yaşadım. En güzel zenginliği verdi Allah. En güzel mobilyalar, en güzel içecekler, en güzel sözler,
Allah'a çok şükür.
en güzel sesler. Her şeyin en güzelini verdi Allah elhamdülillah. Ve halen de devam ediyor maşallah. Hep başarı veriyor, güzellik veriyor. Ama ısrar, ısrarla değil mi? Ben de kararlılıkla Allah'a teslimiyetime devam ediyorum.
Elhamdülillah.
Ömrümce hep Allah için yaşadım. Hiçbir şey istemedim dünyevi. Benim üstüme kayıtlı hiçbir mal yok. Hiç. Gönlüm Allah'ta. Hiç gelecek korkum da olmadı hiçbir zaman için. Ama Türkiye'deki hiçbir zengin benim konforumda ve rahatlığımda yaşamamıştır. Hatta dünyada.
Gerçekten.
Hatta dünyada.
Maşallah. Tabii.
Yoktur Allah alem.
Benim kadar seveni çok insan Allah alem olmayabilir.
Maşallah.
Çok nadirdir. Şeyh efendileri, hoca efendileri tenzih ederim. Sevginin en güzelini yaşadım elhamdülillah. Hiçbir zaman içinde etime, keymime güvenmedim. Hep takvanın güzelliğine inandım. İmanın güzelliğine inandım inşallah.
İnşallah.
Onun için öyle angutlar var. Mesela bir kız görüyor, hanım kız görüyor. Güzel be. Hemen selamun aleyküm. E işte bir çıkalım. Çorbacıya gidelim. Bak, Hanzo'ya bak. Aklı fikri de çorbada. <laughs> Ne özelliğin var? Tek kelime Allah'tan bahsetmez. Tek kelime imandan bahsetmez. E, etinden bahsediyorsun. Etinin içerisinde bedeninden bahsediyorsun. Bedenin içinde bağırsakların var. Karaciğerin var. Dalağın var. Cildinin bir derinen bir santim, bir milim kaldırdın mı altı kıpkırmızı. Et, yağların görünüyor. Etlerin görünüyor. Ne özelliğin var? Ağzını yıkamasan leş gibi kokar ağzı. Ki yıkamıyorlar da zaten. Çok matah zannediyor kendini. Dışı süslü ama içi berbat oluyor. Leş gibiler yani. İşte birkaç parfüm sıkılıyor. Yani temizlenmeye bile vakit ayırmak istemiyorlar. Halbuki mümin temiz ve tahir olur. Ağzı ayrı kokar, bilmem neresi ayrı kokar, ayağı ayrı kokar, işte kafası ayrı kokar, leş gibi herifler. Nur gibi mesela tertemiz genç kızlara talip olduk diyorlar. Bir sırtlanın bir güzel güvercine talip olmasını düşünün. Onun gibi yani. Sen önce sırtlanlıktan bir çık.